Efendim biliyorsunuz bu yıl bizim güzelimiz Avrupa güzeli seçildi. İşte aynı yarışmaya katılıp da hakkının yendiğini söyleyen bir başka güzel adayı da şu anda bizim konuğumuz. İzninizle tanıyalım efendim. Hoş geldiniz Sayın Peri Kutsan.
Hoş bulduk efendim yani.
Efendim anladığıma göre siz bu yarışmada ön elemede hemen elenmişsiniz, öyle mi?
Mahtesadüf öyle oldu.
Ee, peki hanımefendi, bir de şeyi merak ediyorum. Bu Peri Kutsan sizin gerçek adınız mı?
Hayır, benim asıl adım Müyesser Takunyacıoğlugil. Ama bizim Figen gazete idarehanesine bu isimle yollamış. Yani Peri Kutsan adıyla.
Figen kim efendim?
Bizim Figen.
Hayır, yani ben tanıyamadığım için soruyorum, affedersiniz.
Öyle, aa, affedersiniz ben de anlamadım. Bizim Figen bitişik komşudur yani. Biz çok iyi geçiniriz Figen'le. İnanın yani böyle yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez Figen'le. O kadar iyidir. Ve bir şey söyleyeyim, bana yaptığı bu sürprizden benim bila istisna haberim olmadı.
Çok güzel. Sonra nasıl katıldınız hanımefendi?
İşte Figen yani o bizim yandaki komşu. Ah inanın bizim yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez Figen'le yani.
E, onu söylediniz hanımefendi.
Bir daha söylersem yayınlanmaz mı?
Hayır, yayınlanır da yani biz konumuza dönelim diyorum.
Ha dönelim, benim için hava hoş, dönelim. İşte Figen o bizim yandaki komşumuz. Benim foto Cihat'tan resimlerimi... Foto Cihat var bizim orada. Cihat abi çok iyi resim yapar. Bizim evden çık, ilk sağa saptığında bakkalla manavın arasındadır onun dükkanı. Orada nasıl şahane resim yapıyor anlatamam. Böyle siyah beyaz çeker önce. Ondan sonra tek tek eliyle renkli boyar. Renkli resmi çok iyidir onun. İşte Figen oradan almış.
E, sizin komşunuz.
Nereden biliyorsunuz affedersiniz?
E bunu beş keredir söylüyorsunuz hanımefendi.
Ha, azaltayım öyleyse.
E, <laughs> neyi azaltacaksınız?
Hayır, ben buraya gelirken Figen'e dedim ki kız beni seyret, ben hep senin ismini söyleyeceğim dedim de onun için ben çok söylüyorum, azaltayım daha iyi.
Çok güzel de isterseniz biz gene konumuza dönelim.
Dönelim, benim için hava hoş, dönelim. İşte Figen benim o resimlerimi gazete idarehanesine yollamış öyle. Sonra gazeteden bana bir cevap geldi. on üç numarayı ile sıraya koyuldunuz diye.
Sonra?
Sonra bir cevap daha geldi, elendiniz diye.
Hay Allah, üzüldünüz tabii.
Üzüldüm. Ne yalan söyleyeyim, üzüldüm ama niye üzüldüm biliyor musunuz? Elendiğime üzülmedim. Haksız yere elendiğime üzüldüm.
Nasıl yani?
E, katılanları gördük affedersiniz. Ucut hepsinden güzeldi. Buna göz derler. Benim ucudum hepsinden güzeldi. Ondan sonra surat deseniz mahallede vallahi ben elle gösterilirim. Şu buruna bakın, rica ediyorum, şu buruna bakın. Böyle Fars'tan da bakabilirsiniz, önden de bakabilirsiniz. Hiçbir hata yok, benim ameliyat olmamıştır burnum. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu on üç sayısının uğursuzluğuna çok inanıyorum. Çünkü benim uğursuz sayım üç. Yani ben üçle girseydim garanti kazanırdım. Fakat inanın, inanın ben iddialıyım.
İnanıyorum efendim.
Bir plaj güzelliği de olsa her türlü yarışmaya da katılmaya razıyım. on dokuzuncu seçileyim, ona da razıyım. İddialıyım, bir yarışmada birinci olmak istiyorum.